Merhaba. Bu videoda size nasıl benimAlparim kaydınızı oluşturacağınızı ve Alpari üzerinden nasıl hesap açılışı gerçekleştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle AlpariTurkiye web sitesine giriyoruz. www.alpari-tr.com. Ardından sağ üst köşede bulunan benimAlparim kayıt butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi iki farklı kutu geldi. Sol taraftaki kutu benimAlparim kaydımızı oluşturduktan sonra içeri girmek için kullanacağımız bölüm. Sağ taraftaki ise şimdi yeni kaydımızı oluştururken kullanacağımız bölüm. E-mail adresimizi yazıyoruz. Devam et butonuna tıklıyoruz. Müşteri kaydı Alpari ile Forex başlıklı bir sayfa açılacak. Alpari üzerinde benimAlparim kaydınızı oluşturmak için farklı linkleri de kullanabilirsiniz. Örneğin sol üst köşede bulunan Alpari ile Forex Trading linkine tıklayalım. Buradan görebileceğiniz gibi karşımıza 4 farklı platform seçeneği çıkıyor. Herhangi birisine hesap aç butonuna tıkladıktan sonra ve hesap türümüzü seçtikten sonra karşımıza benimAlparim kimliği ve şifremizi girebileceğimiz bir ekran çıkıyor. Kayıt yapmamış olan yatırımcılarımız aşağıda bulunan kayıt ol linkini kullanarak tekrardan yeni kayıt penceremizi açabilir. Gördüğünüz gibi iki kaydımız da. Evet, bu sayfada benimAlparim kaydımızı oluşturuyoruz. Kişisel bilgilerimizi bu forma içinde Türkçe karakter bulunmadan yazıyoruz. Doğum tarihimizi takvimden seçiyoruz. Uyruğumuzu seçiyoruz. Kimlik olarak nüfus cüzdanı ibraz etmemiz gerekmekte. Buraya TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Düzenleyen kurum olarak Nüfus Müdürlüğü yazıyoruz. Ve düzenlenme tarihini seçiyoruz. Cep telefonu numaramızı başında +9 olarak yazıyoruz. E-mail adresimizi yazıyoruz. Oluşturmak istediğimiz benimAlparim şifremizi buraya yazıyoruz.
Eğer herhangi bir tanıtıcı broker yani IB üzerinden geçiş yapıyorsak o zaman buraya onun kimliğini yazıyoruz. Eğer herhangi bir IB üzerinden gelmiyorsak burayı boş bırakabiliriz. Telefon üzerinden trading yapmak istiyorsak buraya yine güvenliğimiz için ileride bize sorulmak üzere kullanacağımız telefon şifremizi yazıyoruz. Buradaki kutucukları okuduğumuz ve anladığımız üzerine ve kabul ettiğimiz üzerine işaretliyoruz. Güvenlik kodunu yazıyoruz resimde göründüğü gibi. Kodu al düğmesine bastığımızda yukarıda belirtmiş olduğumuz cep telefonu numarasına bir SMS gelecek. Bu doğrulama kodunu buraya giriyoruz. Kodu yazıp devam et tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi kaydınız başarıyla gerçekleştirildi. Trading hesabı açmak ister misiniz yazan bir kutu karşımıza çıkıyor. Eğer trading hesabımızı şimdi açmak istiyorsak evet'e, eğer öncelikle MyAlpari'yi keşfetmek istiyorsak hayır'a tıklayabiliriz. Bu MyAlpari'nin genel görüntüsü. Gördüğünüz gibi farklı farklı atölyeler var. Trader atölyesi, yatırımcı atölyesi, yönetici atölyesi ve ortaklarımız için ortak atölyesi.